Arkadaşlar şimdi şöyle bir form tasarlamıştık. Bu formu size vermiştim. Bir de veri tabanı verdim. Bu formdaki verileri veri tabanına aktarabilmek için gönder butonuna bastığımız zaman buradaki formdaki verileri aktaracağız normal şartlar altında. Veri tabanımıza bir bakalım. Veri tabanımız iki tane tablodan oluşuyor. Bir tanesi şehir tablosu, bir tanesi de o formdaki verileri alacak şekilde olan tablo. Şimdi buradaki bugünkü amacımız şu. Şuraya bu veri tabanındaki şehir bilgisini çekebilmek. Bu menüye veri tabanından şehir bilgisini çekebilmek istiyoruz. Normal şartlar altında siz H T M L gördüğünüz zaman bunun şu şekilde option'larla yazabiliyordunuz. Option'ın içine şehri tek tek yazarak I D'lerini de belirterek, değil mi? Yazabiliyordunuz. Tabii bu bir hamballık. Bunu ne yapmamız lazım? Hamballık mı? Hamballık. <laughs> Neyse işte ondan. Sonuçta bizim bunları tek tek yazmamız mantıklı değil. Bunu veri tabanından çekmek var. Niye? Veri tabanında zaten hazır ben koymuşum buraya. Bir sürü şehir var, değil mi? Bu şehirleri direkt çekebilirim böyle yazmaktansa. Şimdi öncelikle bunu yapabilmek için bu formumuzun H T M L dosyasını açıyoruz ve önce bağlan P H P'yi bağlıyoruz. Çünkü bağlan P H P veri tabanına bağlanmamızı sağlayan koddu. Şunu yazdım ben buraya. Bu ne işe yarıyor? Türkçe karakterleri arkadaşlar e, gösterebilmek amaçlı. Bunu yazmadığımız zaman şöyle oluyor, göstereyim. Eğer şöyle bir probleme karşılaşırsanız bilin ki ondandır. Pardon. Şurayı toptan almalıyız. Şöyle bir problem oldu. Gördünüz mü? Bu normalde veri tabanında Türkçe şekilde gözüküyor. Ü'ler, Ö'ler. Bunları düzeltmek amaçlı buraya U T F sekiz koduyla kodlandığını belirten bir, e, kod yazıyoruz. Bu şekilde düzenleniyor. Bakalım. Düzelteyim tekrar. O sorun ortadan kalkıyor. Kodu tekrar gösteriyorum. Şöyle. Bunu yaptıktan sonra geliyoruz şu şehir seçme kısmına. Bir tane select açıyoruz. İsmine şehir vermişim. İlk başta şehir seçin diye option'ı ben kendim koyuyorum. Bir de en son arkadaşlar ee, nerede o? Sildim mi ben onu? Silmişim herhalde.
Yurt dışına koydum.
Ha, yurt dışını silmişim herhalde. En sonda yurt dışı diye bir de seçenek olacaktı. Ha, onu silmişim. Ekleyeyim.
Ona da yüz demiştim. Yurt dışı diye de bir seçenek seçtim. Arada kalan hepsini veri tabanından seçeceğim. Nasıl seçiyoruz? Öncelikle veri tabanından seçme işleminde önce veri tabanımı seçiyorum. Benim veri tabanımın ismi tatil hayalleriydi. Artık Mart gelmişken tatil hayalleri kurmaya başlamışızdır. Şehirler tablosundan her şeyi seçtim. Daha sonra bunu listeye aktardım. İşte listenin sıfırıncı elemanı I D'si oluyor. Birinci elemanı da şehrin kendisi oluyor. Nasıl? Şurası I D, şurası şehir, değil mi? Şehrin ismi oluyor, evet. Option'ın içine I D kısmına oradaki sayıyı veriyorum. Çünkü niye? Ben formu gönderince o sayıyı göndereceğim. Yetecek. Buraya da şehrin ismini option seçeneğinin içine yerleştiriyorum. Ve while döngüsünü kapatıyorum. Burada bir döngü var biliyorsunuz. Veri tabandaki tüm çektiğin veriler üzerinde dönüyor. Dolayısıyla işte bunu sağlayabiliyoruz. Veri tabanından çekmiş oluyoruz. Şimdi hadi siz yapın.